Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Scary Teacher oynuyoruz. Evet. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hemen ben kamerayı açayım. Arkadaşlar işte. Merhaba. Kamera burada. Evet arkadaşlar, bugün Scary Teacher 2 bölüm oynayacağız. Bu iki bölümde işte karşınızda bunları oynayacağız. İlk bölümümüzden hemen başlayalım. Bu arada ekran biraz donabilir, o yüzden yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Burada reklam geldi. Reklamları hemen geçiyoruz. Hiç aldırış etmiyoruz tabii ki. İlk bölümümüz kardan adamlarla ilgili galiba. Bakın bakın, Snowman diyor. Arkadaşlar burada Nick ve Teni kardan adam yapıyor. Mrs. de onlara gelip kızıyor.
I'll punch the heck out of this snowman, and you'll be next.
Benim bahçemde kardan adam yapmayın diyor.
Run away, you miserable.
Bunlar da kaçıyor. Şimdi biz bu kardan adamı tamamlamaya çalışacağız. Yani dur arkadaşlar, şunu şöyle yapayım da. Görebilirim. Scary Teacher. Şunu bir alalım. Hemen. İçeriden biraz şey almam gerekiyor. Hızlı olacağım arkadaşlar. Kaçtım kaçtım. Ya. İlk şunu koyalım. Şimdi biz orada Mrs. buraya bir gelip bakacak arkadaşlar. Sonra da geri gidecek, öyle oluyormuş. Şimdi biz yukarıdan şapkamızı alalım. Heykel odasından. Allah. Şapka burada. Şimdi gidelim. Bekleyeceğiz. Mrs. Ev. İşte orada. Mrs. Merhaba. Allah gördü beni. Arkadaşlar onu kandıracağım bak. Tamam arkadaşlar, kaçtım kaçtım. Sıkıntı yok, ben kaçtım.
I will punish you, you little rascal!
Nasıl oradan beni nasıl gördü? Hakikaten ya. Kaç kaç kaç. Scary Teacher geliyor arkadaşlar. Oh tamam. Bütün eşyalarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi havucu alacağız. Sonra bütün eşyaları taktıktan sonra bittik. Lan ne oluyor? Ya Scary Teacher geliyor dışarıya. Scary Teacher dışarı geliyor. Gelmeseydi ya. Neden geliyorsun? Arkadaşlar Mrs. Fisher. Ne yapacak? Acaba? Spor mu yapacağım Mrs. P? Evet, spor yapacakmış arkadaşlar. Biz de bunu bekliyoruz. Şimdi onun eve gitmesini bekliyoruz. Bunu al. Bakalım nereye alalım. Şimdi biz hemen kürekle şu havuçları alalım. Havucu aldık. Şimdi kardan adamı tamam. Evet. Arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada burada bir şey var, bakın arkadaşlar. Bunların içinden geçebiliyoruz. Ne kadar değişik. Burada bekliyor. Biz görmesin diye. Yoksa anlar bizim yaptığımız. Aslında anlamaz arkadaşlar. Ben saçmaladım ya. Şaka yaptım sadece. Şimdi Scary Teacher geldi. Kardan adamı gördü. Sinirlendi. Sinirli sinirli.
Gotta make good on my promise.
Galiba elinle vuracak.
Punch time!
Galiba. Evet vurdu. Ve eli yandı. Aslında çok soğuktu. Kardan adamı bozdu. Kardan adam yapmışım. Neden bozdun ya? Arkadaşlar hemen diğer bölüme geçelim.
Evet arkadaşlar. Uzatmadan diğer bölüme hemen geçelim. Bakalım diğer bölümde ne var? Bu ne ya? Aa, Noel Baba. Evet bu o. Ne yapıyor bu sesli? Noel Baba'yı mı yakalayacak? Aa, Noel Baba'yı yakaladı gerçekten. Arkadaşlar dondu. Ama gerçekten Noel Baba'yı yakaladı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi arkadaşlar biz onun arabasını tamir edeceğiz ve onu uyandıracağız. Buradan çekicimizi alalım. Arkadaşlar zile basalım. Tehlikeli, hayır. Televizyon açmamıza gerek yok. Tamamen az bak. Nerede zile basabilirim? Buradan. Ve yukarıdan mutfağa gideceğiz. Arkadaşlar bu evi ezberlemiş. Uzun süre oynayanlar ezberlemiş. İlk defa oynayanlar uzun süre yaparlar. Çünkü arkadaşlar yani büyük bir ev olduğu için ezberlemek için zor olabilir ama kolaylıkla yaparsınız diye düşünüyorum. Ben ezberledim mesela. Ben havucumuzu aldık. Şimdi biz hemen şeyimizi alalım. İşkence odasından çivi alacağız arkadaşlar. Çivi. Dur bakalım. Evet. Ay ya yapıştırıcı aldım ya.
Who dares disturb me at this time?
Yapıştırıcıya gerek yok arkadaşlar. Neyse. Gidiyoruz şimdi. Arabaya gidiyoruz. Şurada yukarı gidiyoruz. Şimdi biz onun arabasını tamir edeceğiz. Şimdi çivi çakıyoruz. Arkadaşlar arabasını tamir ettik. Şimdi buraya havuç koyuyoruz. Geyik havuçları yiyor.
Evet, geyikler burada hazır. Biz de şimdi Noel Baba'yı uyandırmak istiyoruz. Sizce Noel Baba'yı neyle uyandıracağız? Elbette müzikle. Müzikle uyandıracağız arkadaşlar. Plakla uyandıracağız hani. Ben plakla uyandıracağım. Bu burada o zaman. Oh, ilk denemede bulduk. Neyse plağı aldık. Biliyoruz yani arkadaşlar işte anahtar buldu. Burada oldu zaten belli. Arkadaşlar kapıyı kapatacağız Mrs. anlamasın diye. Şimdi kaçıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada elimizde anahtar olmadığı için bir şey yapamıyoruz. Burada bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Yaptım bu görevi de. Evet şimdi arkadaşlar. Burada bizim Nick ne yapıyor ya bu? Noel Baba arabasına bindi. Mrs. D çok kızdı arkadaşlar. Ha, onu tutmaya çalışıyor. Allah. Düştü buraya. Yuh, fırladı. Sen evinin ta arkasından fırladı yani. Nereye fırladı göremedik. Ama yine de güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu izleyenler like atsın. Bol bol like atın arkadaşlar. Çok like yani. En az bana 50 like yeter yani ama yani bir 50 like gelse çok mutlu olurum aslında arkadaşlar. Hiç gelmedi bak. Video izleyenler like atsın. Abone olmayanlar abone olsun. Bak izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bak lütfen olun. Hepinize görüşürüz diyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.